Alihan Atay, Alihan Atay Sigorta Aracılık Hizmetleri acentesiyim ve sahibiyim. DASK'la ilgili belirtmek istediğim bazı hususlar var. Kütahya ilimizde DASK yapılabilirlik oranı %39 civarında. Bu da DASK oranı olaraktan ilimiz için bayağı düşük bir oran. Bu konuyla alakalı tüm vatandaşlarımızı, ev, iş yeri sahiplerimizi, konut sahiplerimizin daha bilinçli olup DASK sigortalılık oranını Kütahya'da da yükseltilmesi gerekiyor. Yaptırmaları gerekiyor. Malumunuzdur ki çok acı günler geçirdik ve halen geçiriyoruz. Bununla alakalı tedbir amaçlı ve malımızı, mülkümüzü, konutlarımızı korumamız için DASK sigortası yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Ondan sonra DASK'la ilgili yapılırken dikkat edilmesi gereken hususlar, ilk önce metrekarelerinin doğru olarak belirtilmesi gerekiyor. Bina inşa yılı önemli, bina yapı tarzı önemli. Bunlar DASK fiyatlaması çıkarken fiyatı belirleyen etkenlerdir. Kütahya ilimiz için ortalama 100 metrekarelik bir binanın DASK primi 450-500 lira civarında çıkan bir primdir. DASK sigortası neyi kapsıyor dediğimizde Doğal Afet Sigortalar Kurumu olarak geçiyor açılımı. DASK sigortası hasar olduktan sonra yıkılan binayı veyahut da hasar gören bölümleri tanzim amaçlı yapılan bir sigortadır. Daha önce de söylediğim gibi DASK sigortasına Kütahya ilimizde çok fazla önem verilmemekte. Ama depremden sonra tabii insanlar korkuyla DASK sigortalılık oranında bir artış söz konusu olmuştur. DASK sigortası az önce bir örnekle açıklamak gerekirse 100 metrekarelik bir bina için 450-500 TL civarında bir prim ödemekte. Bunun karşılığında Allah korusun ev yıkılırsa 380-400 bin lira civarında DASK kurumundan para alabilmektedir. Ancak ki bu DASK tamamını karşılamadığı için bunda konut sigortası, özel sigorta şirketlerine konut sigortası yaptıraraktan tamamlayabilirler. Özellikle üstüne vurgu yapmak istediğim bir noktada vatandaşımız DASK sigortası ve konut sigortası yaptırmak istediğinde sigorta acentelerine başvursunlar ve ne satın almak istediklerini birebir sorsunlar. Burada eksik bir poliçe satın almamak için tüm bilgileri doğru olaraktan verip başımıza bir şey geldiğinde de karşılığını tam olarak almamız gerekiyor. Bu konulara dikkat etmelerini öneririz.